Ashab-ı kiramdan bir hanım dokuduğu hırkayı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme getirip hediye etmiş ve bunu giymeniz için kendi ellerimle dokudum demişti. Tam da böyle bir kumaşa ihtiyacı olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onu aldı. Giyinip ashabının yanına geldi. Bunu gören bir zat Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme "Ne kadar da güzelmiş, bunu verseniz de ben giysem ya Resulallah" dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz "Peki" buyurdu. Orada biraz oturduktan sonra evine döndü. Elbiseyi katlayıp o adama gönderdi. Ashab-ı kiram o sahabiye "Hiç de iyi yapmadın. Resulullah öyle bir elbiseye ihtiyacı olduğu için onu giymişti. Üstelik sen Hazreti Peygamber'in kendisinden bir şey isteyeni geri çevirmediğini bile bile onu istedin" dediler. Bunun üzerine sahabi şu açıklamayı yaptı. "Vallahi ben onu giymek için değil, kendime kefen yapmak için istedim. Hakikaten de bu elbise o zatın kefeni oldu."